Kıymetli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir şekerpare tarifi ile sizlerleyim. En garanti tarif arayanlar bu videoyu kaçırmasınlar. Şerbetini tam çeken, dağılmadan pişen ve son derecede lezzetli şekerpare, özellikle şerbetli tatlı sevenlerin aradığı lezzet olacak. Pastanede yediklerinizi aratmayacak, yapımı oldukça kolay. Şekerpare hem akşam çaylarınıza hem de davet sofralarınıza çok yakışacak. Sizler de ölçüsü, kıvamı tam yerinde, lezzeti damakta iz bırakacak cinsten şekerpare tarifi arıyorsanız videomu izlemeyi ve evlerinizde denemeyi unutmayın. Keyifli seyirler. Şerbeti için uygun bir tencereye 4 su bardağı toz şekerimizi alalım. Üzerine 4 su bardağı da suyumuzu ilave ederek şöyle güzelce karıştırıp ocağımıza alalım. Kıymetli takipçilerim, beni hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir dilim limonumuzu ilave edip ocağı orta ateşe alalım ve 15 dakika boyunca kaynatalım. Kaynayan şerbetimizin altını kapatıp ılıması için kenarda bekletelim. Tatlımızın hamuru için uygun bir yoğurma kabına oda sıcaklığındaki 250 gram tereyağımızı alalım. Birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 2 adet yumurta, 6 yemek kaşığı irmik, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilyamızı da ilave edip malzemelerimiz birbiriyle özdeşleşinceye dek güzel bir şekilde karıştıralım. Kullanacağımız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Böylelikle rahatlıkla karıştırabiliriz. Daha sonra üzerine 3,5 su bardağı elenmiş unumuzu azar azar ilave edelim. Üzerine de bir paket kabartma tozumuzu ekledikten sonra spatula yardımıyla karıştırmaya devam edelim. Hamurum ağırlaşmaya başladıktan sonra spatulamı temizleyip elle yoğurma işlemini devam ediyorum. Ununuzu kontrollü bir şekilde ilave etmenizi tavsiye ederim. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Burada belirtmek istiyorum, yumurtanızın büyüklüğüne, malzemelerdeki ufak tefek farklılıklardan ve unun cinsine, kalitesine göre un miktarında farklılık gösterebilir. Bu yüzden her zaman kontrolü eklemenizde fayda var. Çünkü bu şekilde hamur yoğurmanız çok daha kolay olacaktır. Hamurunuz ele yapışmayan yumuşak kıvamda olmalı. Çok fazla un ilavesi yaparak hamuru sertleştirtmeyin lütfen. Hamurunuz toparlanır toparlanmaz da yoğurma işlemini bırakmayın. En az 4-5 dakika hamurunuzu güzel bir şekilde yoğurun. Hamurumu yoğurduktan sonra sizlere şöyle yakın çekimle de kıvamını göstermek istiyorum. Hamurumuz hazır. Şimdi şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Bunun için hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp avuç içerisinde yuvarlayıp uzunlamasına şekil verelim. Üzerine elimizce hafifçe bastırarak yassılaştıralım ve uç kısımlarını sivrilterek oval şekil verelim. Önceden yağlamış olduğumuz fırın tepsimizi alalım.
Hemen bir iki tane daha göstermek istiyorum. Hamuru yumuşacık hem kolay şekil alıyor. Sizler de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Hamurumuz bitinceye kadar tatlılarımızı bu şekilde hazırlayalım. Bu ölçülerle toplamda 24 adet şekerpare elde edebilirsiniz. Ardından üzerlerine hamuru hazırlarken ayırdığımız yumurta sarısını bir fırça yardımıyla şöyle tatlılarımızın her tarafına denk gelecek şekilde güzelce sürelim. Fırına vermeden önce çatalın arka kısmıyla tatlıların üzerini çizerek son şeklini verelim. Şekerparelerimiz hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 30-35 dakika pişirelim. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Tatlılarımızı fırınımızdan aldıktan sonra üzerine ılıyan şerbetimizi her yerine gelecek şekilde gezdirerek dökelim. Burada belirtmek istiyorum, tatlımız sıcak, şerbetimiz ılık olacaktır. Şuna da değinmek istiyorum. Kullandığınız fırın kabınız derin değilse tatlınızı fırınınızdan aldığınız zaman mutlaka derin bir kap içerisine alın. O şekilde şerbetini verin. Tatlınız derin kap içerisinde şerbetin çok daha güzel bir şekilde çekecektir. Tatlılarımızın şerbetini güzel çekmesi için üzerine bir tepsi alalım ve kenarda 3-4 saat dinlendirelim. Tatlılarımızın üst kısımlarının da daha iyi ıslanması için arada kaşık ile şerbetimizden biraz alarak üstlerine gezdirelim.
Dinlenip şerbetini güzel çeken tatlıların üzerini ben Antep fıstığıyla süslüyorum. Tabii ki siz dilediğiniz şekilde tatlınızı süsleyebilirsiniz. Kıymetli takipçilerim, kanalımda düzenli olarak video yayınlamaya çalışıyorum. Önceliğim herkesin evinde olan malzemelerle kolaylıkla yapabilecekleri tarifler. Tariflerimi elimden geldiğince detaylı anlatmaya gayret ediyorum ki yemek yapmaya yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla yapabilsinler. Umarım sizler de tariflerimi evlerinize deneyip beğenirsiniz. Sizlere şöyle yakın çekimleri göstermek istiyorum. Ben susuyorum. Görüntü konuşsun istiyorum. Gerçekten de muhteşem. Hakiki pastane şekerparesi tam ölçülü ve garantili. Seneler geçse de herkes için ayrı yeri olan, dokusuyla, lezzetiyle damaklarda izi silinmeyen şekerpareyi bu tarif ile pastanedekilerden farksız hazırlamanız mümkün. Tam ölçüsüyle zorlanmadan hazırlayabileceğiniz, videolu anlatımımla aklınıza takılan sorulara detaylı cevap bulabileceğiniz bu tarifimi sizler de elinizin altında bir yerlere mutlaka not edin. Çayın, kahvenin yanına, iftar sofralarına, bayramlara, kısacası her ortama yakışacak, yapması da oldukça kolay olan şekerpare tarifini sizler de mutlaka denemelisiniz. Tatlımı şöyle servis tabağına alıp sizlere iç dokusunu da yakın çekimle göstermek istiyorum. Sizler videomun son aşamalarını izlerken ben de sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet şifa olsun. Yeni tariflerim için kanalıma abone olmayı ve bildirim gelmesi için zili açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Kanalım ve tarifimle ilgili beğeni ve eleştirilerinizi yorumlar kısmına yazarak kanalın gelişimine sizler de katkı sağlayabilirsiniz. Tarifimi ve kanalımı sosyal ağlarda paylaşıp birçok kişiye ulaşmasına katkı sağlarsanız gerçekten çok sevinirim. Farklı yemeklerde, farklı tatlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.